Herkese selam arkadaşlar. Güneşli bir Ankara pazar sabahından selamlar, saygılar diliyorum. Ee, YouTube'u ilk açtığımda kendime yaptığım yatırımlardan bahsetmiştim. Bu yatırımlarından da e, en önemlisi bence İngilizcemi geliştirmek oldu. Bana en çok geri dönüşü sağlayan, e, en fazla kazanç sağlayan yatırımlarımdan, kendime yaptığım yatırımlardan bir tanesiydi. Belki en önemlisiydi İngilizcemi geliştirmek. İngilizceyle nasıl tanıştım ondan bahsedeyim önce. Ee, ben ilkokuldan sonra bir dönem, bizim dönemimizde yani ilkokuldan sonra kazanılıyordu Anadolu Lisesi. Ortaokuldan sonra da var tabii ki ama ilkokuldan sonra kazanan ekiplerim ben. yedi yıl Anadolu Lisesi okuyan ekiplerim Kayseri'de. Sami Yangın Anadolu Lisesi'nde. Eğer izleyenler varsa selamlar olsun arkadaşlardan, eski arkadaşlardan denk gelirse. Ee, Kayseri Sami Yangın Anadolu Lisesi mezunuyum. İlkokuldan sonra yedi yıl orada okudum. Orada basketbol takımında falan oynadım. Çok keyifli günlerdi. Buradan selamlar olsun. An, anayım eski okulumu. Şimdi konumuza dönecek olursak İngilizce ile tanışmam hazırlık sınıfından oldu. İlkokuldan sonra, İngil-, ilkokuldan çıktıktan sonra hiç İngilizce bilmiyordum tabii ki. Ee, sınıfımızda T E D Koleji'nden gelen arkadaşlar da vardı. Onlar tabii bayağı İngilizce biliyorlardı. Ben kendimi bayağı kötü hissetmiştim orada hazırlık sınıfında. Onlar İngilizce konuşabilecek bir seviyedeyken ben, e, İngilizce ile ilgili hiçbir bilgim yoktu, tecrübem yoktu, tanışmışlığım yoktu. İlk İngilizce ile tanışmam, karşılaşmam orada oldu ama İngilizcemi hazırlık sınıfında çok fazla geliştiremedim. Çünkü çevremde bana İngilizcenin ne kadar değerli olduğunu anlatacak, bunu bana hissettirecek kimse yoktu. Ben de tabii yaramaz, haylaz bir öğrenci olarak Anadolu Lisesi'ni kazanmama rağmen çok fazla üzerine düşmedim. Ve dolayısıyla İngilizcemi çok fazla kendime bir şey katamadım İngilizce anlamda. Hazırlıkta bir şeyler öğrendik tabii ki ama çok daha fazla gelişebilirdi diye düşünüyorum. Daha sonra iş hayatına başladığımda İngilizcenin ne kadar değerli olduğunu gördüm. Daha sonra İngilizcemi geliştireyim diye çalışmalara başladım. Ee, bana en çok şey katan şey şuydu. Böyle bir Kindle aldım arkadaşlar. Ben bunu Amerika'dan aldım. Daha önce de almıştım ama bu sonradan aldım. Şu an şarjı yok tabii ki. Ee, böyle bir Kindle aldım. Amazon ürünü. Siz başka markalı falan da alabilirsiniz. Bunu yanımda taşıdım. Sürekli yanımda taşıdım. Sürekli şey, e, bilim ansiklopedileri, ondan sonra ilgimi çeken şeyler, kitaplar. Kindle'da çok fazla okudum. Yani bu okumayla benim e, gramer altyapım bir hayli gelişti. E, kelime dağarcığım çok fazla gelişti. Okuduğumu anlama becerim çok fazla gelişti. Ama İngilizce biliyorsunuz dört yetenekten oluşuyor. E, diğer yeteneklerin de gelişmesi gerekiyordu. Konuşmayı geliştirmek için birçok e, video makale izledim ama sonunda şuna ulaştım. Konuşabilmek için dinlemek gerekiyor. Aynı bizim çocuklarımız nasıl yapıyor? iki yaşına kadar, iki buçuk yaşına kadar, e, neyse bir buçuk yaşına kadar dinliyorlar. Sadece dinliyorlar ve sonra e, copy paste yaparak, e, bizi kopyalarak konuşuyorlar. Ben de bu şekilde ilerlemeye çalıştım. Çok fazla e, YouTube'da video izledim. TED Talks izledim mesela. Çok fazla TED Talks izledim. E, yabancı dizi izledim. E, günlük haber, e, Voice of America falan vardı. Onları, onları dinledim. Kulağımda sürekli kulaklık takıldı ve bunları dinledim. E, Bazı durumlarda günlük konuşmalar için de e, böyle gezi programları falan vardı. Onları izledim. Yani günlük konuşma dilleri. Yazıyordum İngilizce'de günlük konuşma e, sahneleri falan diye. YouTube bu yüzden çok değerli bir yer. E, bunları izledim bol bol. Dolayısıyla dinlemem de çok gelişti. E, TED Talks'tan farklı aksanlarda insanların konuşmalarını anlayabilecek seviyeye geldim. Çünkü orada çok fazla farklı kişi var, çok fazla farklı konu var. Merak ettiğiniz konularda bir şekilde izliyorsunuz. Ben bunu e, altyazılı bir şekilde izledim. Altyazılı takip ederek e, izledim. Şimdi herkesin yoğurt yiyişi farklı, bilim adamları ya da bilim insanları bunu farklı düşünebilir ya da aynı düşünüyor da olabilir, bilmiyorum. Benim için altyazıyı takip ederek dinlemek, e, kelimelerin telaffuzunu anlayabilmek, söyleyebilmek açısından da oldukça değerliydi. Çünkü altyazısız izlediğim zaman e, bazen hangi kelimeyi söylediğini bilmiyordum. Bilmeyebiliyorum, anlayamayabiliyorum. E, hal böyle olunca da o kelimeyi öğrenmeden geçmiş oluyorduk. Ben altyazıyı takip ederek e, bütün konuşmaları dinledim, öyle söyleyeyim. Yani altyazılı bir şekilde dinliyordum. İhtiyacım olduğu zaman altyazıya bakıyordum, ihtiyacım olmadığı zaman altyazıya bakmıyordum ama ilk zamanlar, ilk belki bir yıl, iki yıl e, tamamen altyazılı olarak baktım. Daha sonra Amerika'ya sınavlara da girdim tabii. Amerika'ya gidecektim. Amerika'ya şöyle girdim. Dinleme sınavı yaptılar bize. E, dinleme sınavından oldukça yüksek bir not aldım. Daha sonra dediler ki e, Amerika ile telefonla konuşma sınavı yapacaksınız. E, tabii ki iletişimde de görmek çok değerli biliyorsunuz. Bazen e, bizim İngilizcemiz, Türk İngilizcesi, birçok şeyi elle, kolla, mimikle, jestle falan anlatabiliyoruz. Karşı tarafa aktarabiliyoruz ama herhangi bir görüntü olmadan e, iletişim, telefonda iletişim biraz daha zor oluyor. Ses kalitesi falan da ona göre ona göre biraz daha düşük oluyor. kırk beş dakika telefonda konuştuk. Çok zor bir sınavdı kendi adıma. Ee, bir paragraf okudular bana. Paragraftan ne anladığımı tekrar anlatmamı istediler. Önce kendimi tanıttım. Daha sonra bir paragraf okudular. O paragraftan e, ne anladığımı tekrar anlatmamı istediler. Sonra e, bana role play verdiler. Dediler ki e, işte Amerika'ya geldin. Burada kablolu T V kurduracaksın. Neler yapmak istersin? Hemen orada bir e, o kimliğe bürünüp tabii biraz da hızlı ve yaratıcı düşünceyle o kimlikte sizden bir şeyler söylemenizi, konuşmanızı bekliyorlar. E, son şeyde işe, işe falan nasıl gidiyorsun diye sordular. Ben de anlatıyordum işte Amerika'da blok kavramı vardı. E, dedim ki işte üç blok gidiyorum, sağa dönüyorum, dört blok gidiyorum, sola dönüyorum, düz gidiyorum falan. Ondan sonra dediler ki e, ne kadar sürüyor yani? Evden işe gitmen ne kadar sürüyor? Ben de e, yani hep şey vardı. Arabayı çalıştırıp e, işe giderken ikinci şarkı bir türlü bitmiyordu. Ben dedim ki e, ne kadar yavaş gidersem gideyim e, radyoda ikinci şarkıyı bitiremiyorum diye bir cevap verdim İngilizce. E, çok hoşlarına gitti. E, dediler ki bayağı güldüler. Dedim yanlış bir şey mi söyledim falan. E, yok çok biz de senden işte one minute two minutes gibi bir şey bekliyorduk. Cevap bekliyorduk ama cevabın çok hoşumuza gitti ve sınavı şu an bitiriyoruz dediler. E, Amerika hoş geldin falan dediler bana.
E, böyle bir konuşma sınavını bitirmiştim, geçtim. Özetle size tavsiye edeceğim şey e, gramerinizi geliştirmeniz için e, bol bol okumanız gerekiyor. Cümle yapılarını anlayabilmek için, e, sınavlarda başarılı olabilmek için, e, YÖKDİL gibi, Y D S gibi sınavlarda başarılı olabilmeniz için bol bol okumanız gerekiyor. Ama e, bunlardan dolayı yurt dışına çıktığınızda da bu YÖKDİL ve Y D S'den yüksek puan almanızın ne kadar yetersiz bir şey olduğunu e, eğer konuşma pratiğiniz yoksa anlıyorsunuz. Dolayısıyla e, konuşabilmek için bol bol dinlemeniz gerekiyor arkadaşlar. E, ben bu sınavı kazandıktan sonra bu sınav aracılığıyla e, Amerika'da ileri seviye konuşma ve yazma kursuna seçildim. E, işte buna seçilebilmek için o sınavdan da yeterli olması lazım. Çünkü insanlar diyor ki, Amerikalılar diyor ki yani benim verdiğim eğitimi alabilmesi için e, bu seviyede olabilmesi gerekiyor. E, konuşabilmek için de dediğim gibi bol bol dinlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Ne kadar bol dinler, tekrar ederseniz e, gençler için birçok arkadaş bulabilirler. Birçok platform var. Bol bol İngilizce konuşsunlar. Günlük yaptıkları şeyleri iç, içinizden İngilizce tekrar edebilirsiniz. Bence çok faydalı oluyor. İşte yatağımı topladım, oraya gittim, buraya gittim, bunu yaptım. Alışverişe çıktım, arkadaşımla bunu yaptım. Ee, boş kaldığınızda böyle yazabilirsiniz. Şimdi yapay zeka var. Yapay zeka ile bence çok daha ileri bir seviyeye geldi. Bizim zamanımızda böyle şeyler yoktu. Yapay zeka ile İngilizce konuşabilirsiniz. Bence saatlerce açın, yapay zeka ile İngilizce konuşun. Çünkü o sizi düzeltiyor da. Mesela bir yazı yazıp, bir mail yazıp mesela yapay zekaya sorup bunun ne kadarının doğru, ne kadarının yanlış olduğunu, bu tarz pratiklerle de yazma becerinizi oldukça geliştirebilirsiniz. Çünkü yurt dışında çalışmak istiyorsanız yazma becerinizin de oldukça iyi olması gerekiyor. Benim bir yıllık Amerika deneyimim var. üç yıl Afrika'daydım biliyorsunuz. Avrupa'da da birçok ülkeyi, şehri gezdim. Hem kendim hem işim, iş, işten dolayısıyla. Ee, özetle söyleyebileceklerim bunlar. Ee, kendi gramer ve okuduğunu anlama becerisi için çok okumanız gerekiyor. Ee, konuşabilmek için bol bol dinlemeli ve bence yapay zekayı kullanarak bol bol e, konuşma pratiği yapmalısınız. Yazma da bir, yani bizim Türkler olarak en zorlandığımız bölüm yazma bölümü. Ee, yazma bölümü içinde e, bir şeyler yazıp İnternette birçok program var bununla ilgili. Gramer in mi? Bu tarz şeyler var. Şu an hatırlamıyorum ama Google arattığınızda çok rahat bulacağınız şeyler. Ee, yaz, yap, yazdığınız yazılar ya da yapay, yapay zeka da bunu çok iyi bir şekilde yapıyor. Ee, ben bunu yazdım, böyle bir şekilde mail attım, doğruluğunu kontrol eder misin dediğiniz zaman e, size düzeltmiş bir şekilde geri sunuyor arkadaşlar. Bence e, şu anki yaşadığımız dönemde İngilizce olmazsa olmaz bir şey. Bu yüzden tüm gençlere İngilizcelerini gelişme, geliştirmelerini, ileride iyi bir gelecek istiyorlarsa geliştirmelerini şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü dünya aslında hem çok küçük hem çok büyük. Dünyayı küçültecek olan e, sizlersiniz. E, Gerekli yatırımları kendiniz yaparsanız bugün Asya'da bir şirkette, yarın Avrupa'da başka bir şirkette, belki başka bir günde Amerika'da farklı bir şekilde finansal özgür olarak diyeyim en sonunda hayatın tadını çıkarıyor olabilirsiniz. Benim sizlere verebileceğim tavsiyeler bunlar, İngilizce ile ilgili kendi deneyimlerimden yola çıkarak anlatabileceğim şeyler bunlar. Kendinize şöyle bir e-book alırsanız bu çok faydalı oluyor gerçekten. Ben çok faydasını gördüm. Hala da tutuyorum. Kızım Defne ileride büyüyünce belki kullanırsa diye. Şimdilik bu şekilde olsun video. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. İngilizce çalışın.